Arkadaşlar.
Ayı Mokko paketi açacağız arkadaşlar. Ee, İstanbul'dan geldik yarenlerle buluşabildik.
Evet, uzun zamandır ilk videomuzu aldı. Şimdi sizlerle bu güzel paketi açacağız. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Hazır mıyız?
Hazır.
Ne yapıyoruz?
Başlayalım.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı Ayı Mokko poşetimizin içinde.
Şimdi gözümüzü kapatarak seçeceğiz. Evet.
Şimdi sırayla açacaklar. Ee, sırayı belirlemek için taş kağıt makas oynayacaklar şimdi arkadaşlar. Ve çok güzel ne olduğunu gerçekten bilmiyorlar.
Arkamıza döneceğiz.
Evet ben şunu şuraya koyayım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ay. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Yaren kazandı.
Ben
İlk
Yine aynı
başlıyorum.
başlıyor.
şeyi.
Yarencim hazır mısın?
Evet.
Daldır bakalım. Bir tane alıyorsun. Seç ona göre. Evet. Açabilirsin bu arkaya koyduk.
Bonibon çıktı. Bonibon çıktı.
Aa.
Gö- göster bir bu tarafa.
Yiyelim.
Dur ben gözleri elimi şöyle yap.
Yiyeceğiz.
Yemek için bir bonibon çıktı rengarenk değil mi? Bunu s- sonra yiyelim çıkanları.
Evet. Evet sonra yiyeceğiz.
Tamam.
Şöyle kenara koyalım.
Şimdi diğerini veriyorum.
Gözümü kapatıyorum.
Çek bir tane. Yani sen de kapatıyorsun bakmak yok öyle. Aa.
Nerede?
Burada burada al. Ha bir tane çek. Bir tanecik. Ay
Açayım mı?
Aa!
bir dakika kapat.
Aa! Bu ne? Bu ne? Çıktı arkadaşlar.
Ne çıktı?
Kraker.
Bakalım. Uğur böceği şeklinde. Lady Bird. Kraker çıktı. Hazır mısınız?
Evet.
Sıra kimde?
Bende.
Ben açayım mı bir tane de?
Ya hayır şimdi sıra bende.
Ya iyi tamam al be. Kapa gözünü. Bakıyor bir de. Al bakalım. Al al önünde. Sok al bir, bir tane al bak. Hepsini dökmeyin. Sonra ben topluyorum arkanızdan. Ne çıktı?
Oldu mu?
Çek. Dur.
Evet.
Koydum açabilirsin. Ne çıktı?
Şöyle bir tavşanlı bir tane mini happy mini kek çıktı.
Aa! Çok güzel.
Bakayım. Bu ne?
Benimki gibi Little.
Mini evet.
Evet Lady Bird'ün keklisi.
Üç tane var galiba. Evet.
Üç tane var. Biz de tam üç kişiyiz zaten.
Evet bunun içinde
Çok denk
Bakayım.
üç tane var yani.
gelmiş.
Arkadaşlar gene benim çekmeme izin vermediler. En son ben çekecekmişim. Uzatmadım ki. Kapat kız gözlerini. Hep bakmaya çalışıyorsun. Vallahi gözümden kaçmadı değil.
Ver.
Buyur önünde. Ağzını. <laughs> Ağzının içine sokacağım şimdi önünde.
Bunun içinde balon var.
Bir tane çek. Bir tane çek.
Hadi kaç saattir çekiyorsun?
Fener çıktı.
Aa!
Ben dedim size ışıklı bir şey var. diye. Ay evet bayağı geliyor kafa kafa.
Geliyor mu? Bakayım bakayım.
Kaç tane fener var?
Bir tanecik.
Nereden biliyorsun?
Baktım çünkü içine. Bakın bizim de fenerimiz yoktu. İyi oldu değil mi? Hadi sıradakine geçelim mi? Dur getiriyorum. Burada önünde çek bakalım. Az bir şey kaldı zaten pek kalmadı. Ne onlar?
Böyle eşli bir şey çıktı.
Kar eşini
İkisi de aynı mı?
Evet.
bulmaca.
Ama sadece iki tane var. Niye öyle? Bakalım. Acaba başka setlerini de mi alman gerekiyor bunu?
İki tane aynı. Farkları mı bulacağız acaba?
Bakayım.
Yo sanma. Neyse onu da sonra çözmeye çalışırız. Bir yerlere okuruz falan. Hadi diğerini veriyorum.
Hani balon?
Evet arkadaşlar ben de çektim bir tane. Ne yazıyor üstünde? Ha, Ayı Mokko balonu var. Bunu da şişirebiliriz sonra. Belki de şişirmeyiz. Bunu da ben çektim. Anca bu kaldı bana. Neyse devam ediyoruz. Kapayın gözlerinizi. Kız kapa gözlerini. Bir tane çek. Hepsini alıyor. Uyana bak.
Bir şey kalmamış ki.
Ya al. Bir tane alıyorsun bak. Heh, aldı.
Aa, Aa.
O ne ya? Çok merak ettim. Ben baktım poşetin içine arkadaşlar.
Pink pi. Biri sıcak, sıcak.
Bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? Sağ ol canım. Teşekkürler. Dur bakalım. Ay. <laughs> Bu da kek gibi şey yenecek herhalde. Neyse bunları sonra açarız.
Bu da onlardan.
Açınca bunların da hepsini gösteririz başka videoda tamam? Evet. Al bakalım kapa gözlerini.
Sıra bende.
İçine sokuyoruz elimizi. Karıştır karıştır karıştır. Ne bulursan al onu. Acaba benim istediğim mi çıkacak?
Açayım mı?
Bekle çekmedi daha. Kızım bir tanesini çek artık.
Ay çok
Açayım mı?
Ben de bunu dedim işte sevimli diye.
sevimli.
Aa, bu yiyecek mi?
Elini altına koyup göstersene buraya da.
Sakız kabı sevimli. İçinde bir şey yok arkadaşlar. İçi normal sakız.
İçinde sadece sakız var.
Bir bırakır mısın?
Dur kız göremedim ben. Ben göremedim daha.
Aa.
Böyle çok sevimli bir kabı var arkadaşlar. Ah.
Ama dışı böyle.
İki tane şeker var sadece içinde.
Evet iki tane de sakız var. Şeker var.
Evet. Al bakalım kapa gözünü. Bu sen bu hep çok uyanık var ya. Hep hepsini birden salça oluyor.
Aa!
Aa, yum yum şeker çıktı.
Ne güzel bir paketmiş değil mi? Her şeyden var. Bir ara ben de size böyle paket yapayım.
Evet.
Kız biz görmedik. Evet arkadaşlar yumru şeker. Uzun şekerlerden işte. Evet arkadaşlar son hediyemizi de ben çekiyorum. Zaten bitti. Azından gözleriniz açık olabilir.
Zaten biz görmüştük o son hediyeyi.
Evet Buse düşürmüştü sağ olsun. Aa bir tanesini çıkartmış biri.
Nasıl çıkartmış?
Nasıl çıkartmış? Bilmiyorum vallahi. Neyse arkadaşlar Ayı Mokko'nun çok güzel sticker'ı çıktı.
Burada. Buraya yapışmış.
Evet, burada dur açalım.
Bizim de şansımıza yani.
Yana.
Kalsın.
Dur.
Şimdi Fener kimin olacak?
Bir dur en başta bir durun.
Bakacağım.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü şey çıktı içinden. Hepsi gerçekten birbirinden güzel şeyler.
Benim en beğendiğimi söyleyeyim mi?
Balon. Söyle bakalım.
Bu feneri çok beğendim.
Tamam. Sen ne beğendin?
Aynı zamanda bu sakız da çok güzel.
Benim en beğendiğim
Hangisi acaba?
bu.
Ha. Arkadaşlar bu, bu paketi alan kişi yani aç kalmaz hem de eğlenir. İçinde balon var, sticker var, fener var, kart var.
Yiyebilir miyim?
Sonra e, doyuracak şeyler var. Bu ikisini falan çok güzel şeyler çıktı.
Evet birazcık da oyuncak yapışkan. Burada, burası tamamen gıda.
Evet. Evet arkadaşlar ne vakti geldi? Veda vakti geldi.
Veda vakti geldi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Tibi TV'yi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
TBT'yi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.